İlk iş çarşıya götür, üst baş al bunlara. Bana bak, geçen seferki böyle hepsi tek tip olmasın. Öyle kolej çocukları gibi.
Tamamdır Ender abi.
Şimdi beni iyi dinleyin. Orada burada kabadayılık taslayanın, başını belaya sokanın, hiç gözünün yaşına bakmam, alırım paçasını aşağı. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı abi.
Sokak serserilerine ihtiyacımız yok bizim. Onlardan dışarıda binlerce var.
Abi, Yiğit abi geldi.
Bekleyin, geliyorum. Abi, istediğin adamlar geldi. Bakmayacak mısın?
Ya tamam, bir işi kendiniz halledin, beni bulaştırma. Ender, hani biz yeni bir yere geçecektik, daha büyük bir yere. Ne oldu, bulamadın mı?
Birkaç yer baktık abi ama pek içime sinmedi.
Ya tamam da acele etmen lazım artık, yani böyle olmuyor. Halimize baksana. Belediye otobüsü gibi olduk, her şey üst üste. Allah! Bu ne lan?
Nasıl ama? Hiç fena durumda değil ha.
Lan sen ne diyorsun? Nereden buldun bunu?
Bulurum ben. Azimliyim oğlum. Yürüteceğim bunu. Bir de bak. Kendi döneminin şarkılarını açıyorum ki çabuk toplasın diye.
Lan gamım kasvetim de aldı.
Hayret. Nasıl oldu da yemek saatinde uyudu? Hadi o uyurken biz yemeğimizi yiyelim de sonra rahat vermez. Hadi.
Ender hadi ya.
Oğlum hadi, ne yapıyorsun lan?
Bir kestane mi ne yapacaksın? Hadi oğlum gel. Gel hadi içelim.
İçelim, şarkı söyleyelim, var mı bir türkü?
Ben...
Sende vardır, söyle söyle hadi.
Onda olmaz mı ya? Hadi hadi.
Eğlenceli olsun hadi.
Vay gitarı da çıkardı.
Koçum benim.
Arabaya taş koydum. Civanım, arabaya taş koydum.
Civanım.
Ben bu yola baş koydum. Civanım, ben bu yola baş koydum.
Seni gelecek diye civanım, seni gelecek diye.
Sol yanımı boş koydum. Civanım, sol yanımı boş koydum.
Keklim vak vak ufak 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 bas vak vak vak.
Aç kolları sar boynuna, ister öldür ister as. Aç kolları sar boynuna, ister öldür ister as.
Allah!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.